Merhaba sevgili arkadaşlar. 18 Mart Cuma gündüz Antalya yorumları için sizlerle birlikteyim. Antalya'da 7 koşulu bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte 7'li plase, ikinci koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında 8-4 yaşlı safkan Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase yönüme düşünen arkadaşlarım için ilk çıkmış olduğu koşudaki üçüncülüğünü çok beğendiğim ve bugün Vedat Abicar piste çıkacak olan 3 numaralı King Alp isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 6, 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Vedat Abicar piste çıkacak olan 2 numaralı Blinding Light isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çilga piste çıkacak olan 3 numaralı Angel of Kingdom isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mert Ali Solmaz piste çıkacak olan 4 numaralı Fair Makto isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma 10'da 6 yaptığı jokey ile bugün piste çıkacak olan 1 numaralı Persian Rose isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. koşusu altılı ganyan 3. ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı Arapların 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'a piste çıkacak olan 2 numaralı Cevher isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fatih Rüstem Bebektaş piste çıkacak olan 6 numaralı Taşan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Furkan Çetin'e piste çıkacak olan 4 numaralı Fahrenheit isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma Berkant Gökçe'yle piste çıkacak olan Ekürü destekli 1 numaralı Ayder Turbo isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise 6-3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Salih Çilge piste çıkacak olan 1 numaralı My Way to Way isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Vedat Abisar piste çıkacak olan 2 numaralı Anadolu Cihanı isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 7. koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise 8-4 yaşlı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Fatih Rüstem Bebek piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım 1 numaralı Saruhan Bey isimli safkanı günün bir diğer alternatif bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Burada bu safkana rakip yardımı düşünen arkadaşım olursa Halil Yoluç piste çıkacak olan 3 numaralı Yüreksin ve Daniel Kaya piste çıkacak olan 6 numaralı Çekiz Güzlü isimli safkanı değerlendirebilirler. Benim Antalya tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.